Ben.
Ünlü, ünsüz, kim olursa olsun.
Gel aşkım.
Diyoruz ki bir gole
Araba.
araba. E, bakalım ne oluyor? Bir gole araba.
Sakin.
Çizgiyi geçme, golü at, araba sizin.
Hadi bakalım. Aşkım varım, aşkım varım, aşkım varım, aşkım varım.
Bak sen alacaksın dedim.
Öncelikle çok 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 eskiden beri arkadaşım Başa ve güzeller güzeli insan Murat'a çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Murat, çok memnun oldum.
Ben de çok memnunum.
Lütfen ablana çok selam olsun. <laughs> Abla çok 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 güzel yarıştınız. Bir kere öncelikle geldiğiniz için ikinize de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, stüdyoya ayak sürdünüz, şeref verdiniz bizim için.
O şeref bize ait. Nazik davetinizden ötürü burada olmak, seninle aynı ortamda olmak,
Aynen öyle.
Abi eyvallah.
ikimiz için de bunu kalben söylüyorum.
Gerçekten.
İnanılmaz keyifliydi. Çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz.
Başımla beraber. Araba sizin, güle güle kullanın.
Buyurun.